Denmare Yacht'a hoş geldiniz. Bugün İstanbul Fuar Merkezi'nde Bosphorus Boat Show'dayız. Size biraz teknemizi tanıtmak istedik. İlk girişte sizi geniş bir platformla karşılıyor. Burada rahatlıkla iki kişinin oturabileceği bir oturma alanımız var. Buraya ek olarak biz bir tane de masa ekledik. Şu şekilde açılır kapanır bir masa. Burada e, geniş bir kıç havuzumuz var. Rahat rahat oturabileceğiniz bir oturma alanımız mevcut. Aynı zamanda buradaki masamız yatağa dönüştürülebiliyor. Burada iki tane de livarımız mevcut. Bunları canlı yayına çevirebilirsiniz. Bu tekne hem balıkçılık için hem hafta sonu konaklayabileceğiniz için ve misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz için uygun bir tekne. Bunun altı komple depolama alanı olarak kullanabiliyorsunuz. üç yüz litre yakıt tankımız, iki yüz yirmi litre temiz su tankımız var, doksan beş litre de pis su tankımız yer alıyor. Bununla beraber tüpümüzü biz dışarıya koyduk. Bir hardtop'ımız mevcut, sky window'u olan, tek başına geliyor ve kapatması daha kolay oluyor. Aynı zamanda yazlık fiferlarınızı da buradan buraya bir şekilde eklediğiniz zaman oturma alanını da kısıtlamadan kullanabiliyorsunuz. Ve her yerde gördüğünüz gibi tutamaçlar mevcut. Çift motora göre ayarlanmış veya tek motora göre ayarlanmış bir kalıbımız daha var. İçeriye geçtiğimiz zaman e, yüksek bir tavanla dört kişinin de oturabileceği bir masamız var. Ve bu masa aynı zamanda yatağa dönüştürülebiliyor. Bu kanatlar iki taraflı açılıyor ve aşağı indiğinde teleskopik bir masa yatak olarak da kullanılabiliyor. Yaklaşık iki kişinin de yatabildiği bir yatak oluşuyor. Burada doksan iki litre buzdolabımız var. Mutfağımız oldukça ergonomik. Bunu açtığımız zaman burada geniş bir tezgahımız var. Burada yemeklerinizi yapıp balığınızı tuttuktan sonrasında burada rahat rahat pişirebilirsiniz. İkili ocağımız var. Evyemiz burada. Ve burayı da çalışma tezgahı olarak kullanabiliyorsunuz. üç yüz altmış derece görüş açısı var. Geniş yan camlar, panoramik ve yekpare bir ön cam. Görüş mesafesi oldukça rahat ve tek kişinin kullanımına uygun bir tekne bu. Ee, burada dolaplarımız, saklama alanlarımız. Buradaki koltuğumuz seyir koltuğuna dönüştürülebiliyor. Bu da e, tekne giderken ters oturmamış oluyorsunuz ve yanınızdaki kişi size kopilotluk yapabiliyor. Kabinimizde öncelikle size bir oturma alanı karşılıyor. Burası çapraz yattığımız bir kabin. Ee, biraz küçük gözükebilir fakat genelde zaten teknede vakit kıç havuzlukta geçiyor ve biz orayı en geniş mesafede tutmayı tercih ettik. Ee, burası yatmadan yatmaya olduğu için çapraz iki kişinin yatabileceği en uzun mesafesi iki otuz olan bir yatak. Buraya da eklediğimiz zaman burası Oldukça geniş bir yatak haline geliyor. Bunların dışında kabinde hem hatch var hem de lumboz var. Ve her iki tarafa da camlarımızı ekledik ki klostrofobik bir ortam oluşmasın diye. Genelde bu boy teknelerde tuvalet kabinin içerisinde olurdu fakat biz bunu farklı bir şekilde düşünerek tuvaleti kabinden ayırdık. Çünkü burası da yatak oluyor. Buradaki mahremiyeti bozmamak adına tuvaletimizi dışarıya koyduk. Tutamaçlarımızı, roll barlarımızı biz buraya gömülü olarak yaptık. Aynı zamanda güneş panelleri de burada gömülü bir şekilde duruyor ve eğreti olmadan, herhangi bir yere çarpmadan rahat rahat kullanabiliyorsunuz. Geçerken güvenlik sağlıyor sizlere. Güneşlenme alanımızda üç kişinin rahatlıkla güneşlenebileceği bir yer mevcut. Aynı zamanda burada ırgatımızı aşağıya zincir haznesinin içerisine gizledik. Elektrikli ırgat zaten yer alıyor. Ve bununla birlikte yürüme yollarımız her iki tarafta eşit. O taraftan da yürüdüğümüz zaman göreceksinizdir. Teknemizin birçok özelliğinden bahsettik. Daha detaylı görmek için İzmir Urla'da bizim fabrikamız ve test teknemiz de Teos Marina'da. Sizleri e, teste ve fabrikaya bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle.